Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Hepinize sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Hadi bakalım, benim bu falımı izledikten belki birkaç saat sonra Fatma'nın Efsane Falları kanalında canlı yayın olacak arkadaşlar. Ee, böyle canlı yayınları bu aralar e, sık yapma kararı aldım. E, hepinizin gönlü olsun, keyfi yerine gelsin diye. Malum moralimiz çok bozuk arkadaşlar. Ama birbirimize bu kötü günlerde daha çok böyle destek olalım ki e, o pozitif enerjiler de bizleri bulsun sevgili arkadaşlarım. Bakalım sizler adına niyet ettiğim, kapattığım bu kahve falında neler çıkacak sevgili arkadaşlarım. İnşallah beklentilerinizi e, karşılayacak bir fal olacak diye düşünüyorum. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Sadece tek yapmanız gereken abone olduktan sonra zil bildirimi sesinizin tümü kısmını açık işaretlemek. Anında videolarımızdan e, bildirim alacaksınız sevgili arkadaşlarım. Hepinize şimdiden çok teşekkürler. İyi ki varsınız diyorum. Sağ olun, var olun. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden hemen kahve falınızda e, neler çıkmış tek tek bakmaya başlayalım. Şöyle göstereyim şu fincanınızın içi. Şöyle sizler de görün. Bir taraftan da kamerayı tutuyorum. Kamera pat diye düşmesin diye arkadaşlar. Şimdi, şimdi çok ters bir zamanda e, karşınıza çıkacak olan net bir sorun çıkmış arkadaşlar. E, şöyle söyleyeyim, e, başlarda ters olsa da, ters bir zamanda karşınıza çıksa da belki sizin için e, çok büyük bir sorun teşkil etmese de size bunun sonu avantaj sağlayacaktır. Avantaj olarak geri dönecektir sevgili arkadaşlarım. Burada net beliren bir ayakkabı çıkmış. E, sizin haneye doğru dönük olan bu ayakkabı yakın zamanda, bunu çok net söylüyorum, bol bol yolculuğa çıkacağınızı işaret ediyor. Demek ki e, bu aşılanma işe yarayacak. Hepimiz rahat nefes alacağız. E, bol bol o gezmediğimiz yerleri gezeceğiz anlamına geliyor arkadaşlar. E, yalnız başınızın üstünde bir yığın gereksiz boş konuşma. Boş konuşma diyorum, sadece sizin başınızın ağrımasına sebep oluyor. Yani onun dışında e, bu konuşan kişiyi çok kayde aldığınızdan değil, kayla aldığınızdan değil, e, sadece bir yığın boş konuşma. E, bu da sizin kafanızı ağrıtmaya yetiyor bile, başınızın ağrıtmaya yetiyor. E, ne olursa olsun e, bu kişiyle görüşmeye devam edeceksiniz. Çünkü bu kişiyle aranızda kopamayacak bağlarınız var. Yani bu sizin başınızı ağrıtan kişiyle e, görüşmeye devam edeceksiniz. Yani demek oluyor ki e, zaman zaman başınız ağrımaya devam edecek sevgili arkadaşlarım.
Yakalayacağınız çok büyük bir başarı var. Şimdi bu başarı tabii ki başarı olduğu zaman ne oluyor? Çevrenizdeki e, o kıskanç gözleri otomatikman üstünüze çekeceksiniz. Üzerinizde toplayacaksınız. E, şöyle söyleyeyim. E, eğer bir sevgiliyle e, başlayacak olan yeni bir ilişkiniz var. Evet, sevgili anlamında e, mutluluğu o kişide yakalayacağım mı diye soruyorsanız bence kesinlikle yakalayacaksınız sevgili arkadaşlarım. Yani bunun olmaması için e, inanın hiçbir sebep yok. E, hayatınıza şu dönemden sonra tamam eskiyi unuttunuz, artık yeni kişilerle devam etmek istiyorsunuz e, ve devam edeceğiniz bu yeni kişiler e, evet belki temkinli yaklaşacaksınız ama mutlu olacak mıyım diye soruyorsanız evet kesinlikle mutluluğu yakalayacaksınız. E, zaten burada öyle bir anten çıkmış ki hisleriniz tamamen e, yoğunlaşmış. Algılarınız, kulaklarınız, gözleriniz tamamen açık çıkmış. E, sizden e, şu saatten sonra çok da fazla bir şey saklanamaz arkadaşlar. E, yani e, sizden hani bir şey saklanmaya çalışılsa pat diye anlayacaksınız. E, sizden bir şey saklamak isteyen insanlar da varsa şimdiden söyleyelim. Hiç boşuna uğraşmasınlar. Algılarınız son derece açık. E, yani lep demeden leblebiyi anlayacaksınız sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada bir el çıkmış. E, bu el bir karşısındaki diğer elle tokalaşıyor arkadaşlar. E, şöyle söyleyeyim. Adım atacaksınız. Adım attığınızda pişman olacaksınız. E, siz geriye çekildikten sonra karşı taraftan bir hamle gelecek. Bu sefer elini o uzatacak. Yani bu sefer bu barışmayı isteyen taraf siz olmayacaksınız. Karşı taraf olacak. E, çünkü siz e, demek ki siz bu kişiyle barıştıktan sonra bu kişi sizi pişman edecek. E, tekrar kendinizi geriye çekeceksiniz. Ve siz kendinizi geriye çektikten sonra oturacak, düşünecek, taşınacak, aklını başına toplayacak ve tekrar elini size doğru uzatmış çıktı. Bu sefer de ilk adımı o atacak diye duruyor sevgili dostlar. Ee, sevdiğiniz kişinin e, şu anda evlisinizdir, nişanlısınızdır ya da sevgiliniz vardır. E, dürüstlüğüne güvenmelisiniz, inanmalısınız arkadaşlar. E, tabii ki hani ispatla deseniz yanlış anlaşılır. Kanıtla deseniz yanlış anlaşılır. Sizin şu anda güvenmekten başka, inanmaktan başka çareniz yokmuş gibi duruyor. Çünkü üstüne düştüğünüzde e, hani irdelediğinizde acaba bana güvenmiyor mu? E, tedirginlikleri mi var? Bana karşı şüpheleri mi var diye de bir algı e, oluşturacak olabilirsiniz. O yüzden e, hiç bu şüpheye şu an için eğer yeni başladıysanız zaten e, kesinlikle değer vermeyin. Yani bunu göz ardı edin sevgili dostlar, yoksa bu sizi de yaralar, karşınızdaki insanı da yaralar.
Bir hasta ziyaretine gideceksiniz ama gidip gitmemekte kararlısınız. Malum e, virüs dönemi, acaba gitsem mi gitmesem mi, ama gitmeyi de çok istiyorsunuz. E, gitmezseniz pişman da acaba sonunda olabilirim diye mi de düşünüyorsunuz bilmiyorum arkadaşlar. Bir hasta ziyareti var. Bir aile büyüğünüzle birlikte bir hasta ziyaretine gideceksiniz. E, bu da bu haftanın sonunda e, gerçekleşecek gibi duruyor arkadaşlarım. Ailenin bütün sorumluluğu alan kişi sizsiniz. E, hem ailenizin, aileniz yetmiyormuş gibi bir de yakınlarınızın sorumluluklarını üste, üstlendiğinizde, yani kıyamıyorsunuz insanlara. Hani birisi karşınızda üzüldüğü zaman ya da bir şeye ihtiyacı olduğu zaman illaki yardım etmek istiyorsunuz. Elinizden geldiğince. E, ben sizin herkese e, destek olduğunuzu net bir şekilde görüyorum arkadaşlar. E, ve inşallah da bu şekilde devam eder. E, çünkü bunun size dönüşü gerçekten güzel olur. Bugün olmazsa yarın zaten e, siz bunun fazlasıyla geri alırsınız sevgili arkadaşlarım. E, şimdi karşınızda bir insan var ki kötü huylarını düzeltmesi lazım. Bunu neden söylüyorum? Siz bu kişinin kötü huylarını düzel, düzeltmesi gerektiğini, e, zira bu huyların devam etmesi sonucunda e, sizi kaybedeceğini ya da sizin ondan uzaklaşacağını söylemişsiniz. E, kelimelerle, gözünüzle ya da hislerinizle bunu e, belirtmişsiniz. E, fakat bu kişinin ben bunlara geç kalacağını düşünüyorum arkadaşlar. Daha sonra farkına varacak ama birazcık geç olacak. E, bu kişi gerçekten kötü huylarını düzeltmezse, e, zira bu huylarını devam ettirirse sizlere karşı e, siz kesinlikle bu kişiden uzaklaşacaksınız. E, ve tabii ki uzaklaşmanız da net çıkmış. Bunu neden söylüyorum? Bir uzaklaşma olacak. Bu uzaklaşmadan sonra karşı taraf aklını başına devşirecek. E, hata yaptığını anlayacak. Hata yapsa ne olur, yapmasa ne olur? Tabii ki arkadaşlar. Neden söylüyorum bunu? Yani elinizdeyken kıymetini bilmek lazım. Elinden gittikten sonra ya da o kişi senden nefret ettikten sonra çok şeyleri böyle özür dilemenin de bir anlamı yok diye düşünüyorum. E, ama tabii ki evlilerde durum daha farklıdır diye e, düşünmekte fayda var. Şimdi uzun süreden beri askıda olan bir işiniz, bir sınav mı, bir beklentiye girmişsiniz. E, bu girdiğiniz beklenti ilk başta söyleyeyim çok güzel bir beklenti. Yani hem kendiniz için, belki de aileniz için, belki de çoluğunuz çocuğunuz için. E, bu kesinlikle bakın bir kağıt ve yanında iki tane kalem var arkadaşlar. Bir kağıda iki kişi imza atacak. Yani bir kağıda iki kişinin imza atacağı görüküyor. Ee, inşallah sonunda bu beklemede olan, askıda olan işiniz de hallolacak ve siz de rahat bir nefes alacaksınız sonunda sevgili arkadaşlarım. Yani siz birisi tarafından ya aldatılmışsınız e, ya da aldatılıyorsunuz, farkınızda değilsiniz, bilmiyorum arkadaşlar. Ee, burada çok Üçlü üçlü kişiler çıkmış. Yani ne yalan söyleyeyim, gördüğümü de saklayamayacağım. Ee, iki burada bakın üç tane farklı çift ama bunların ortalarında hep farklı kişi. Ee, yani bunların bir tanesinin siz olduğunu düşünüyorum. Sizin bir bağlantınız var mı bir başkasıyla bilmiyorum arkadaşlar. Ee, ama bir üçüncü kişi engeli var. Bir üçüncü kişi var aranızda. Hatta arkanızda duran bu iki çifte de e, üçüncü kişiler mevcut. Öyle ya da böyle e, bir şekilde bu üçüncü kişiler sizin hayatınıza, ilişkinize müdahil olmuşlar. İsteyerek ya da istemeyerek, ama istemeyerek e, olacağını zannetmiyorum. Bir insanın aklı başındadır diye düşünüyorum. Yaşı kaç olursa olsun. E, demek ki isteyerek bazı e, içgüzarlar ilişkileri bozma niyetine girmişler. E, ama tabii ki şunu unutmayalım ki yuvası yıkanın yuvası olmaz arkadaşlar. E, çünkü sizin karşınızda her zaman dört ayak üstüne düşen bir yalancı var. E, yani siz ona ne derseniz, o size ne derse desin, siz ona çok çabuk kanıyorsunuz, inanıyorsunuz. E, sanki hani malınızı bilmiyormuşsunuz gibi. Elinizdekini biliyorsunuz. Kapasitesi belli. Ne yaptığı belli. E, şimdi o size böyle gökten zembille inen bir şeyi söylese siz ona da inanacaksınız değil mi arkadaşlar? Mesela gökten kasnak e, indi başıma, bana bir milyon para getirdi dese inanacaksınız. E, çünkü inandırıcılığı çok kuvvetli bir erkek var aslında karşınızda. Ama e, tamamen yalancı çıkmış. E, bakın bir H harfi burada belirmiş hemen. E, bu H harfli olan kişi, gerçekten söylüyorum, bu iki kadının arkasında çıkmış. Hem bu iki kadınla olmaya devam etmek istiyor, hem de birisi olmadığı zaman hayal kırıklığına uğruyor. Yani anlamış da değilim bunu tabii ki. E, demek ki çok eşliliği seven, e, hiç de onaylamadığım, çok da çirkin bir şey. E, ta zamanındaymış onlar. Yani bu devirde neyin çift eşliliği, on eşlilik, yirmi eşlilik. Yok kuması olur, yok bilmem nesi olur, yok imam nikahlısı olur. Yani resmi nikah dedim mi bir tane eşi olur arkadaşlar. Bu çok eşliliği seven bir erkek çıkmış ve adında ya da soyadında H harfi çıkmış. Ee, yani iki taraftan da geçemiyor. İki taraftan da vazgeçemiyor, öyle söyleyeyim. Ee, ama gün doğmadan neler doğar, o da doğru yolu bulacaktır diye düşünüyorum. Çünkü hayatın bu şekilde gitmeyeceğini anlayacak. Ee, bir kadın olduğu zaman bir kadının sorumluluğu, iki kadın olduğu zaman iki kadının sorumluluğu bu kişiye ağır gelecek. Neticede e, bir tercih yapacaktır diye düşünüyorum en azından.
Şöyle tabağımızda, şu da tabağımız sevgili arkadaşlarım. Yani burada aslında e, esmer güzeli, gerçekten diyorum esmer güzeli bir kadın çıkmış. Şimdi şöyle de size de göstereyim. Bu esmer güzeli kadın çok etkileyici. Özellikle erkek takipçilerim. E, bu sizin gönlünüzü bugün yarın çalar. Bu bir. E, aynı yerde oturuyorsunuz, hemen hemen aynı semt, belki aynı mahalle. E, acaba evlenecek miyim, o mu olacak, bu mu olacak mı diye soran arkadaşlarım, e, bu kişi sizin gönlünüzü alır. E, sizi mutlu eder. Ama tabii ki bu kişinin dış görüntüsünden dolayı acaba beni ileride aldatır mı korkusu da girebilir. Ama böyle bir şey yok. Hiç merak etmeyin. E, bunlar sadece hüsnü kuruntu. Her güzel kadının e, bir erkeği aldatacağı anlamına da gelmiyor arkadaşlar. E, çünkü bazen öyle düşündüklerimiz bizi çok çok yanıltabilir. O yüzden e, içiniz ferah olsun. Bu kişi sizi mutlu eder. E, hanenin içinde bir deniz çapası arkadaşlar. E, sanki bir limana o çapayı atmışsınız ve o limandan ayrılmak istemiyorsunuz. Yani o limandan sizi koparamıyorlar. E, ve gün geçtikçe de daha çok bağlandığınızı hissediyorsunuz. O demir orada kaldığı sürece siz de onunla ve orada kalacaksınız. E, kolay kolay da aklınızdan çıkacak gibi durmuyor arkadaşlarım. Canlarım, hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hadi bakalım, videomu izlediyseniz de beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.